Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta iki tane karakter çıkarma taktiği vereceğim. Biri tek kutudan, biri de Edgar taktiği, destansı olan. Tabi bende Edgar var, o yüzden biraz kutu değil. Kutu en az üç üç veya iki kutu falan biriktirin siz. Siz bir biriktirin. Biriktirin ilk önce. Şimdi ilk önce Edgar taktiğini vereyim. Edgar'a gelip deneyi basıyoruz. Robotları gebertiyoruz. Ateş eden robota bir şey yapmayacağız. Şöyle gidelim. Şimdi robotları kesiyoruz. Kestikten sonra Edgar'ın emojisini atıp üç saniye bekleyin, çıkın sonra. Sonra ad rengini mor yapın ama bende var zaten, o yüzden ben yapmayacağım. Edgar'a şöyle siz yirmi kere basın. Şöyle böyle yirmi kere basın. Bastıktan sonra biraz kutu biriktirin, açın. Sonra da şimdi ilk taktiğim. Sonra da iki, şimdi ikinci taktiğimiz. Burada karakter değiştireceğim. Nerede? Ha, al bayrak. Gel buraya al bayrak. Dükkana geliyoruz.
Rozet paketini alalım mı? Almayalım. Dükkana geliyoruz. Kod gir kısmına New Hero yazıp çıkıyoruz. Sonra kutunuzu açacaksınız. Bu tek kutudan çıkarma taktiği ama elinizi Portekizce yapıyoruz. Çok güzel karakterler çıkartabilirsiniz bu taktikle. Bunu şu bu petle ya da kupa yolunda şöyle üstüne basacaksınız, kutuyu açacaksınız. Çıkabilir bu taktiği denemeyenler için. Sonra tekrar Türkçe yapabilirsiniz. Şu an oluyor mesela benimki Türkçe. Görüşürüz arkadaşlar.